Dört kişi masadayız. İki çocuk, karı koca. Hepsinin elinde bir telefon. Telefonu zaten yemeğin içine düşürenler de var. Yediği yemeği, çorbayı telefon ekranına dökenler de var. Devamlı telefon. Ya bir besmele çek. Ya arada bir salavat oku, bir hamd et. Bir Allah'ın nimetlerine bak. O böyle bakıyor, o kendi öndekine bakıyor, o şöyle, o şöyle, o şöyle. Herkes bir şeyler böyle. Ondan sonra ağzına götürürken burnuna götüren var. Böyle yemek yemeye uğraşıyorlar. Yemek bitti. Ne oldu? Yemekte buluştuk. Nerede buluştuk ya? Yemekte memekte buluşmadık ya. Bir saat oturduk, hal hatır sormadık, bir faydalı ilim müzakere etmedik, birbirimizin haline ahvalinden bilgi almadık, istişarede bulunmadık ve kalktık gittik. Şu anda durum bu. Bu gençlikten daha ne bekleyeceksin ya?